Merhaba YouTube. İkinci bölüme hoş geldiniz. Bir önceki bölüm harika ilerlemiştik. Harika ilerlemiştik. Bu bölümde bitiriyoruz. Rahatta kalın. Kordi sen her zaman arkayı tut.
Tabii tabii arka bende rahat.
<laughs> Düştü galiba.
Aa! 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 Vallahi la!
Çek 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 çek.
Aa! Hiçbir şey basmadım. Bir şey diyeceğim. Ekran açayım mı?
O bekle.
Mert ekranım titreye titreye sallandı kanka, böyle garip bir şey oldu.
Ya o bizi senkrona sokuyor.
Aa, o bago ya.
Oo, o zaman.
Hemen ekran aç bir, hemen ekran aç, hemen ekran aç.
İşte
Atla.
Komut nerede?
Bekle. Atla.
arkadakileri bir bekleyelim.
Tamam.
Atla.
Bekle. Arkada adam var.
Dur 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 düştü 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 bekle bekle.
Çek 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 çek. Çok seri.
Geri dönelim.
Geri dön. Atlamayın ama. Atla, hızlı hızlı atla atla.
Ama gel.
Hızlı. Bir dakika dur. Zıpladık. Zıpladık. Çıktı. Zıpladık. Gitti. Çıktı. Zıpladık. Zıpladık. Nerede o fışk fışk? Tamam.
Bak tepeye bak.
Oo, iki tane, iki tane.
Bekleyin, burada düşmeyin sakın. Ben
L E L E
Bitti bitti.
tutunmayı bilmiyorum.
L.
Gel gel
Tutunamadım ha.
Tamam tamam tamam.
gel.
<laughs> Mert'e bak Mert'e.
Bir koysa var ya. Harbi çok kötü gideriz bak.
Lan nereye gidiyoruz?
Abi yetişir mi?
Abi abi.
Okan.
Abi.
Zıpla. Aman diyeyim.
Bir
Bekleyin beni, bekleyin beni.
Bekle, sakin ol, <laughs> sakin ol.
Zıpla. Abi sakin. Şu hızlı gidiyor.
Dur bekle.
Zıpla.
Hızlı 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 hızlı.
Zıpla. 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 Aa şarj yokmuş deyip içine koyuyorum. Sonra tekrar alıyorum. Aa şarj yokmuş deyip içine koyuyorum. Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu? Kim atladı?
Üçün biri taktiğini yap.
Öbür tarafa
Au!
Ha?
atladı.
Ha sen sabitlemek için söylüyorsun o üçün birini.
Çek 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 çek.
Şimdi sen çek.
Gelemiyorum.
<laughs>
Evet geldi.
<laughs>
Alıyorum.
Ben şimdi Bedo'yu çekiyorum. Ablam ama bak çekerken düşme.
Tamam.
Hulya
Ablam bak
Tamam ben de seni
çekerken düşme.
canım ablam.
sabitledim Mert. Allah.
Ablam.
<laughs>
Ben yine Fulya ablayı çekiyorum canım ablam.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün hiç hata yapmadım. Bu da olsun yani azıcık Allah Allah.
Ne demek yapmadın abla, 97.
Tamam ablam.
oldu.
Hulya çekerken düşme.
Ben seni sabitledim.
<laughs>
Geldi.
Ablam ama bak çekerken düşme.
Hulya düşme artık.
Ablamı yapıştır.
1, 2, 3.
Geldik.
Tutunamadım. Beni al.
Tutun, tutun, tutunun.
Tutabilir, çek çek. <laughs> Bırakma ne olur.
Düştük. Arkadaşlar <laughs> ne olur ya. Ağlamak istiyorum ya. Güzel. Bu ne lan?
Bu ne la?
Bu ne lan? O, aa.
Aa.
Bir basayım bakayım ne oluyor. Aa! Ya şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Kim çevirdi lan onu? Sakin.
Tamam.
Ya
Mert gelsin
Bekleyin bir saniye. Mert
düştüm düştüm.
Mert.
çek.
Al Mert'i, al Mert'i alın.
Beni çekin ne olur.
Çekiyorum, çekiyorum,
Ablam.
Al, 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 al.
çekiyorum. Gelmiyor ama. Gelmiyor ama.
Devam edin devam edin.
Atlayacağız, atla, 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 atla.
Devam edin.
Sağ, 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 sağ.
Ah!
Sağ.
Bu sefer ben tutunamadım.
Ha, tamam.
Düşmeyin artık, düşmeyin.
Ah!
Devam devam devam.
Yetmiyor.
Düşmeyin artık. Koş, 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 koş.
Yetmiyor.
Koş, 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 koş.
Ada, ada, ada.
Zıpla, zıpla, zıpla.
Geldi geldi.
Full ya. Hadi.
Ada.
Gidiyor gidiyor. Gelin gelin gelin.
Hadi, hadi gelin.
Koş.
Gel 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 gel.
Koşturuyorum.
Space yapın. Sürekli ağırlığınızı yukarı verin. Sürekli ağırlığınızı.
Yukarıya.
Ada!
Hayır!
Ada!
Adaya düşmemiz lazım. Arkadaşlar. <laughs>
Ucuna geldim biliyor musunuz? Tutacaktım.
Ne var zıplamakta? Bu kadar zor. Fulya düşme artık.
Bir dakika.
İkinci düşen sen olma artık, tamam mı?
Abla çektim.
Abla çektim, abla çektim.
Çekiyorum. Çekiyorum. Mert safe'e
Abla çekiyorum.
Sıkıntı yok.
inelim mi? Safe'e inelim mi?
Ben safe aldım. Geleceğim oraya. Geldim geldim.
Yo yo, geldik geldik geldik.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Biraz önde kaldım da.
<laughs>
Arkadaşlar.
Herkes en sevdiği şeye doğru ilerliyor.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Arkadaşlar.
Aha! Birine takıldık.
Olmadı.
Arkadaşlar yani.
Birine takıldık.
Ama niye acele ediyorsunuz?
Oh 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 oh.
Ne olsun oğlum? Zıplamalı yerden bir daha geçecek miyiz? Geçeceğiz ya. Abi bir durun ya.
Ya hayır ya.
Of. Abi çok acele ediyoruz. Çok. Hadi gelin.
<laughs>
Ya <laughs> ağlamak istiyorum. 1, 2, 3.
Fulya abla düşecek.
Ben düşüyorum. Ben tut.
Sakin ol.
Ben olmuyor yani.
Sakin ol. <laughs> Tut. Tut.
Ne olur tut, ne olur. Ne olur tutun. Ne olur tutun.
Tamam, sakin sakin Fulya, bekle
Çok kötü düşeriz.
Dur çıkamıyorum. Dur, yer bulamıyorum.
bekle bekle, çıktın. Hemen hemen taşıyoruz. 1, 2, 3 atla.
Sanki ortaya vuruyor gibi ya.
Bir daha.
Johnny ortaya vuruyor gibi. Ben mi yanlış gördüm?
Yo.
Yok yok, hayır hayır. Aa!
Johnny! Johnny!
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
Tutundunuz mu?
Ama geliyor.
Geliyor.
Çabuk ol tam.
Orta dedim ama orta amına koyayım.
Aa! Ah siktir, yarrağı yedik. Hazır olun.
Abla gideceğimiz yeri gördün mü?
Atla.
Gördüm gördüm.
Arkadaşlar çabuk.
Mert hızlı.
Çabuk.
Mert hızlı.
Geldik.
Oh.
Geldik
Film
Oğlum senin space.
geldik.
sahnesi bak, film sahnesi yaşadık, film sahnesi ya. Çevireceğiz. Buradan buradan.
Çevireceğiz.
Bu tarafa. Ne tarafa?
Buradan çevir.
Niye o taraftan çeviriyorsun?
Buradan çevir. Kanka buradan çevir. Eğlenceli olsun. Fulya abla sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Fulya abla boşlukta
İşte.
Survivor'da.
koşuyor amına.
Survivor'da mısın Fulya?
Aa, hayır.
Zincirle mi çekiyorsun onu?
Fulya abla boşlukta koşuyor.
Hayır ya.
Tukan abi boğazın mı kurudu abi su iç.
Evet, kurudu zaten.
Yutkunamadın, o ses geldi bak.
Yutkunamıyorum ki şu an. <laughs> Sikerim.
Giriyordu var ya. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Geri
Bekleyin bir dakika.
Ya geçin.
dön, geri dön, geri dön. Ağzına sıçayım bak.
Yaptık yaptık.
Hayır geçilmiş, herkes geçmiş, niye duruyorsunuz?
Dur
Düşeceğiz.
Abi bak senkronize bak harbi çok kötü düşeriz.
dur dur. Yapmayın yapmayın Yapma ya.
1, 2, 3.
Dolo Sitamet.
Abi.
Aman aman. Hayır hayır, iyiyiz iyiyiz, dur dur.
Abilerim de gözlerin beni
Gel.
Abla çek.
çekmeyin.
Çekiyorum.
1, 2, 3.
Vay vay.
Lanet olsun. Lanet olsun.
Delikanlıysanız aşağı atlarız.
Vallahi.
Aşağı hadi.
Hayır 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 hadi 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 bitir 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 bitir.
Hayır. Hayır.
Aa!
At the gates of heaven.
Wow.
Oh.
Look at you, proud and
Bitti mi?
Oh.
but remember every trial, every moment of despair.
Vay vay, karizmalara bak.
It was all my orchestration.
Tiplere bak. <laughs>
Bravo.
Zincirlerimizden kurtulduk lan.
Aha.
Never truly ends.
Özgürüz.